Herkese merhaba. Konumuz Roman Bürki. Galatasaray'da Muslera sonrası için bir hazırlık mı yapılıyor? Yoksa bir ara çözüm yöntemi mi uygulanmaya çalışılıyor? Bu soruların yanıtlarını bilemiyoruz tabii. Ama gündemdeki isim Borussia Dortmund'un formasını giyen Roman Bürki. Gerçi iyi bir kaleciydi. Çok fazla izledik yıllarca ama son dönem hatalar, yaptığı hatalar, bazı yaşadığı problemler, işte teknik adamla anlaşamama gibi birçok neden var. Almanya'da takip eden arkadaşlarımızla da konuşuyoruz. Artık kadroda bile yer almadığını görüyorsunuz zaten. Yok yani kadroda bile kullanılmıyor. Bu kötü kaleci olduğu anlamına mı geliyor? Hayır, tabii ki kötü kaleci olduğu anlamına gelmiyor. E, Kobel ve Hitz'in ardından Borussia Dortmund'da üçüncü kaleci bile değil son dönemde. Onlar olmadığı zaman Marco Rose genç kalecilere forma şansı verdi. Ama yıllarca Borussia Dortmund'un kalesini başarıyla koruyan, son dönemlerinde yaptığı hatalarla hafızamızda kalan bir kaleci. Ama dediğim gibi bu kötü olduğu anlamına gelmez. Yani Bundesliga'da bir sürü YouTube'a giren görüntüler var. Zamanında işte Ter Stegen'in de, Leno'nun da, diğerlerinde yaptığı bir sürü hata var. Ancak Bürki'nin hataları Dortmund olunca biraz daha öne çıkıyor bizim için. Çünkü araştırdığımız kaleci Roman Bürki. Her kaleci hata yapar. İsmail Çipe'nin ardından veya Fatih Öztürk'ün ardından Roman Bürki iş yapar mı sorularının yanıtına tabii ki iş yapar cevabı verilebilir. Ama ne aradığınıza da bağlı. Ne arıyorsunuz? Karşı karşıya kurtarsın, işte yan toplarda çıksın alsın, bize Muslera etkisi göstersin. Ya herkes bir Muslera değil yani. Muslera bambaşka bir kaleci. Kıyaslamak doğru olmaz. Ama Bürki de kötü kaleci değil. Hikayesine bakalım hadi. on dört Kasım bin dokuz yüz doksan doğumlu, otuz iki yaşında bir kaleci için deneyimli bir yaş. otuz iki yaş, yani otuz bir otuz iki olacak Kasım ayında. Ee, İsviçre'de Müningen şehrinde dünyaya gelmiş. Müningen, İsviçre'de böyle farklı farklı yerler var biliyorsunuz. Kimi yerinde Fransızca konuşuluyor, kimi yerinde Almanca. O Almanca konuşulan yerinden. E, Müningen Almanca konuşulan bir yer. Orada dünyaya geliyor. Şimdi diyebilirsiniz yani ne fark eder böyle küçük küçük detaylar veriyorsunuz. Ee, önemli orada çünkü Cermen lehçesiyle konuşuyorlar. Böyle olduğu zaman atalarının yani köklerinin Alman olduğu anlamına geliyor. O nedenle Almanca konuşuyorlar. Doğal olarak da kariyerine Almanya'da devam etmiş. Babası Martin Bürki de eski bir kaleci. Doğal olarak evladını da e, kaleci olarak yetiştirmiş. Münsingen takımı. Müningen, Münsingen. Aslında telaffuzu doğru yapalım. Münsingen herhalde. Almanlar ya da Almanya'da yaşayan e, Türk arkadaşlarım telaffuzlarımızı <laughs> gülüyor belki ama neyse. Ben hani okuduğum kadarıyla söyleyeyim. Onlar da bizi düzeltirse alta yazarlar zaten. E, Münsingen takımında forma giymeye başlıyor. iki bin beş döneminde o Kobi Kuhn zamanı İsviçre milli takımının ilk böyle öne çıktığı dönemler, iki bin altıda Dünya Kupası'na katılınca zaten futbola olan ilgi de ülkede daha da artmış. E, ilgi artınca daha fazla oynama isteği. Roman Bürki de e, bir kaleci olarak yetişiyor. Yaşı büyüyor. on altı oluyor işte o dönem.
E, ama hayal kırıklıklarıyla başlıyor. İlk dönemler, bu akademi dönemleri istediği gibi gitmiyor. Hayal kırıklığıyla sonuçlanıyor Roman Bürki'nin durumu. E, o nedenle zaten e, Thun e, takımında özellikle gösterdiği performans, o alt kademede gösterdiği performans sıkıntıya sebep oluyor. Artık ümidi kalmıyor bu ergenlik döneminde ve ben artık oynamak istemiyorum, futbolcu olmayacağım baba diyor. Babası diyor ki evladım yapma yani, yapma. Bak sabret, bu işler öyle olmuyor. E, ruhsal bir problem yaşıyor ve e, özellikle tedavi ettiriyorlar Roman Bürki'yi. E, işte psikolog, e, seanslar, uzun süren seansların ardından ikna etmeye çalışıyorlar futbola devam etsin diye. Bunun nedeni de şuymuş, zihinsel olarak, yani o zihinsel antrenör dediğimiz antrenörlerle de çalışmışlar. Özellikle reddedilmekten, yani kabul edilmemekten, takıma alınmamaktan çok büyük kaygı duyuyormuş ve bunu yönetememiş. O nedenle zihinsel antrenörler ve psikologlar eşliğinde tedavi olmuş ve yoluna devam etmiş. Otun Akademisi'ndeki hayal kırıklıkları sonrası Young Boys takımı, İsviçre'nin Young Boys takımı davet ediyor. Denemelere çağırıyor Roman Bürki'yi ama yine gel gitti kalıyor. Babasına yok gitmeyeyim ya, almazlar zaten beni diyor. Yani gitmek istemiyorum oraya. Aynı şekilde babası Martin ikna etmeye çalışıyor. En sonunda ikna ediyor, gidiyor denemelere. iki bin beşten iki bin sekize kadar Young Boys Akademisi'nde devam ediyor. Ardından da Grasshoppers'a kiraya veriliyor. Zaten o dönem milat oluyor ona. Grasshoppers'a kiralık olarak gittiğinde İsviçre Kupası'nı kazanan kadroda yer alıyor ve yükseliş evresi başlıyor Roman Bürki için. Burada gösterdiği performans sonrası zaten Almanya'dan dikkat çekiyor ve birçok İsviçre'de oynayan futbolcunun gittiği gibi o da Almanya Ligi Bundesliga'ya gidiyor. Hangi takıma? Freiburg'a. Freiburg'da bir sezon performans gösterdikten sonra Thomas Tuchel onu Borussia Dortmund'a alıyor ve Westfalen'e gidiyor. Araştırdım, acaba dedim hani niye Freiburg? Neden başka takım değil de Freiburg diye bir araştırma yapayım dedim. İsviçre sınırına yakın olduğu için genellikle onlar daha fazla bulup e, transfer ediyorlarmış. Yani öyle gösteriyor yazılar, okuduğum analizler onları anlatıyor bana. Ondan sonra zaten Dortmund'da devam ediyor ve bir anda yükseliş trendi. İşin enteresan tarafı Freiburg küme düşüyor o sezon ama yılın kalecisi seçiliyor. Bizde biraz zor olabilecek bir durum. Yani takım küme düşüyor, sen yılın kalecisi seçiliyorsun, bir sürü takımdan teklif alıyorsun. Sonra Tuchel'in Borussia Dortmund'unu tercih ediyorsun. Az evvel de dile getirdim. Yani üst üste Borussia Dortmund'da e, dikkat çeken, devamlı izlediğimiz bir kaleciydi. Ama e, son dönem işte onu Tuchel aldı. Son dönem e, oynamayan, geçen sezon, yani bir önceki sezon on dokuz maçta forma giyen, Mayıs ayından beri de hiç forma şansı bulmayan, işte Kobel ve Hitz'in arkasında üçüncü kaleci bile olmayan bir durumda Roman Bürki. Bunlarla ilgili Marco Rose ne diye, ne diyor diye araştırdım. Onlara da baktım. Kendine yeniden bir rol bulması gerekiyor diyor. Yani e, kibarca benim takımımın içinde o role sahip olamaz şeklinde bir ifadesi var. Yani iki yüz otuz iki maça çıkmış Borussia Dortmund'da, az da değil.
E, ve izlediğimiz Bürki çizgide iyi, e, birebir de başarılı bir kaleciydi. Yan toplarda da iyiydi. Yani çok iyi performansına bizler şahit olduk. E, madem o kadar iyi niye oynatmıyor sorusunu e, sizin gibi ben de soruyorum. Çünkü düşüşte. Çok fazla hatalı gol yedi. Çıkışları, zamanlaması, e, yine internette bulabilirsiniz. YouTube'da da var yaptığı hatalar. İşte ellerin, elinden topu kaçırması, e, zaman zaman e, eskiden ayağının kontrolü çok iyi şeklinde analizler varken son dönemde e, o ayaklarını da iyi kullanamadığına ilişkin e, yorumlar yapılıyor. İşte oynayarak o eski özgüveniyle birlikte eski haline dönebilir mi? Soru bu zaten şu anda. Kimileri diyor ki bizim ligimizde e, yani Süper Lig için iyi bir kaleci. Bilmiyorum neye göre kime göre değişir ama e, zaten çok yukarıda bir kaleci olsa kolay kolay getiremezsiniz. E, Muslera yani diyeceksin. Muslera istisna. Yani Muslera çok istisnai bir durum. Freiburg Bürki'yi transfer etmiş ama ayakları konusunda çok ciddi de eğitim vermişler. Yani o bir, o sezon boyunca ayaklarını daha iyi nasıl kullanabilirin eğitimini yoğun olarak kullan, e, veriyorlar oyuncuya. Daha sonra Borussia Dortmund'a geçtikten sonra çok ilginç maçlar oluyor. Yani mesela dört beş maç muhteşem performans gösteriyor. Bir Bayern Münih maçı hatırlıyorum hatta. Kalesinde acayip devleşti. Neleri çıkardı ama e, motivasyon mu diyelim, koordinasyon mu diyelim, ne diyelim yani tam ifade edeceğimiz kelime de orada çok önemli. Bir anda böyle konsantrasyonu dağılıyor ve saçma sapan bir gol yiyor mesela. Yani beş maç altı maç muhteşem gidiyor. Çok iyi seriler. Sonra apuk subuk bir gol yiyor e, ve gündem oluyor. Yani aslında kötü kaleci değil. Şimdi Muslera etkisi gösterir mi sorusunu bir kez daha soralım. Muslera etkisi yani konsantrasyonunu e, genel anlamda yüksek tutarsa, bu hataları <laughs> yapmazsa tabii ki gösterir. Ama Muslera'nın farkı genellikle e, iyi kaleci kötü kaleciden ziyade o konsantrasyonunu genel anlamda daha yüksek seviyede olması. Bürki iyi kaleci, ayaklarını iyi kullanıyor. Yani orada Almanya'da e, Neuer gibi o pas trafiğini e, yönlendiren kalecilerden biriydi Borussia Dortmund'da da. Ancak e, istenilen e, seviyeyi son dönemlerde yakalayamadı. O da anlattığım gibi işte çocukluğundan gelen, gençliğinde yaşadığı veya zaman zaman e, kırılma e, durumları söz konusu kendisinde. E, o motivasyon mu dersiniz, koordinasyon mu dersiniz, o kırılıyor ve e, bir anda maçtan kopuyor, saçma sapan golleri yiyor. Yoksa iyi kaleci. E tabi arkadaşlarımıza da soruyoruz. E, Almanya'da yaşayan en son Fatih Demireli ile konuştum. Fatih de diyor ki ne olursa olsun e, artıları eksilerinden fazladır. Evet son dönemde bir düşüş yaşadı ama öyle değerlendiremiyorum diyor o da. E, Karius'la ilgili kıyaslar yapıldı. O da çok fazla hata yapıyor diye Karius gibi olmadığını düşünüyor. Ben e, o konuda çok net bir şey söyleyemiyorum ama e, Weidenfeller'in halefi olarak gelen ve küme düşen bir takımda yılın kalecisi seçildikten sonra beş sezon iyi performans sergileyen bir kaleci izlediğimizi hatırlıyorum. Ama Bir kez daha söyleyeyim. Ne performans gösterir gelirse göreceğiz hep birlikte. Roman Bürki'nin hikayesi bu şekilde. Teşekkürler izlediğiniz için.